Aferin pis pisler, aferin. Sen benim sesimi duyup sadece benim mamamı yiyip ben varken yiyen kediler dermiş. Aferin kedi, aferin. Aferin. Birlikteyiz. Bak bu saatler bizim. Unutma. iki bin yirmi üçte bitti say. Bravo kedi. iki bin yirmi dördü de geç. iki bin yirmi beşten sonra benim dediklerim ortaya tekrar çıkacak. iki bin yirmi dokuz iki bin otuzda zaten hepimiz olmayabiliriz. Bravo kediler, bravo, aferin. Ahir zaman o zaman. Biz şu an son çeyreğini yaşıyoruz. Big Reset, Armageddon, gorgeouskykhan, Dark Fate. Bravo kedi. Pis, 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 pis. Dark Cats. Cats and Pigeon. Başka kedileri besleyenler de var. Onlara da teşekkürler. Ama en çok kediler beni seviyor. Sizi sevmiyor demiş. En çok beni seviyor. Değil mi? Bravo. Aferin kedi. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that.